Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. 17.000 liramızı attık. Neredeyiz? Yine mekanımızda Sweet Bonanza'dayız. Arkadaşlar 3200'lük bir satın alma başlayacağım. Ondan öncesinde de güzel bir duyuruda bulunmak istiyorum. Yeni kanalın linkini bu videonun yorum kısmına bırakıyorum. 1000 abonede 10.000 liralık çekiliş olacak. Arkadaşlar abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Özellikle uyarıyorum. Çünkü ilk gelen 100 kişiye diye hediye de verebilirim veya ilk gelen 20 kişiye diye de hediye verebilirim. Bilginiz olsun. Yani bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Hemen gelsin abi, şöyle bir 3200'e başlayalım. Şu Bonanza'ya merhaba diyelim. Hadi bakalım. Sağlam olsun, güzel olsun. Hedef ilk iki katı. Fazlasında gözümüz yok. Zararla ayrılmayalım yeter. Ver. Gönder abi. Güzel. Mor da at. Hadi be. Mora yetiştiremedi. Yaz bir nice daha. Hadi gönder abi. Gönder. Güzel güzel at. Devam Erik. Yapma be. Gelsin. Muzlar, karpuzlar güzel oturdu. Yapıştır oğlum ya. Ver gelsin. Hala boş geçiyor. Abi o zaman şöyle bir 4800'e yükseltelim. Dolu boş yapıyorsa içinden geçeriz. Ver gelsin. Hala boş. Yeter abi artık bir ver. Bir verme moduna geç. Hep sınırda yolluyor ya. Karpuz. Gelsin abi, mega gelsin bizim olsun. Ver bakalım. Şöyle bir 5400 alalım. Yükseltmeye devam. İndir abi.
Çok güzel. 20 30 çarpan indir bak. Muzları, erikleri, her şeyi indir. Karpuz, üzüm. Çok güzel, 50 daha geldi be. Çarpanların güzelliğine bak abi. Ver abi 85 çarpan içinden geçerim. Ver, artıya da geçtik. Güzel oldu. Hadi. Yapıştır. Çok iyi. Koy çarpanı. <clears throat> En son olacağı oydu zaten. Şöyle bir 4200'e çekelim abi. Ver gelsin. Öyle boş mu geçiyorsun ya? Bak ya. Müdahale de etsek fıs. Vermeyince vermiyor. Hadi. Karpuz, erik. At şu eriği mavi. Çok güzel. 28 çarpan indir biraz daha be. İyidir abi, iyidir, ver. Şöyle bu sefer 6000'i yükselteceğim. Bir de 6000'i yoklayalım. Bakalım 6000'ler neler olacak. Ama benim istediğim şöyle güzel bir combo üstüne bir çarpan düşmesi. İndir. Hadi son 5. Bu yani 2-3 boş bir dolu mu yapıyor? Ne yapıyor ya? Bu Bonanza'nın derdi ne? Son spin. Maalesef. 10.000 abi. 10.000. Yapacak bir şey yok. En son şu Bonanza'nın bir içinden geçelim gidelim. Ver bakalım. Ya burada bile aynısını yapıyorsun ya. Aynısını yapıyorsun ya. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Al işte. Şimdi bir mucize lazım abi bize. Yani koskoca 10 binlik bir satın alma yaptığı muameleye bakın.
Devam. At oğlum. Muz mavi. Allah cezanı versin ya. Bakalım ne geliyor. Buyur. 9000 rest. Yok, oyun şu an aşırı derecede yani açılmaya ihtiyacı var ya. Kapalı bir kere verdi. Şimdi geri alma modunda. Üstüne üstüne giderim abi. Korkmam ben. Güzel. Karpuz üzüm. Al. Şekil A. Ver gelsin mega. Hadi be, morlar gitti. Devam et. Çok güzel. İndir karpuz üzüm. İndirsene lan. İndirsene lan. Neyin? Son 3. At elmaları. At oğlum. Elma da gelsin. Tamam, elma çarpan. Ver. İyi, kurtardık. Bir de artıya geçsek çok iyi olacak. Devam. Son spin. Bakalım bir şeyler yapar mı? Çarpan koy. Mavi çarpan abi. Lan şuraya bir 100 koy be. Şuraya bir 100 çarpan at be. At be oğlum ya. Koy lan artık 16-22 gelsin. Gelsin abi. Tekrar artıya geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Ver bakalım 5400. Biraz gerileyelim. Hadi oğlum. Devam. Muz, karpuz. Hadi oğlum yapıştır. Yapıştır şunu. Koy çarpanları uzatmayı. Gelsin 16. İyidir, hoştur. Ver. Uzatmamız da geldi. Çok iyi. Hadi. Yap abi, yap abi, indir. Erik muz çok güzel. İndir abi, indir, gözünü seveyim. İndir, koy şunu be. Koy şunu lan. Gelsin 13 çarpan. İyi, buradan da aldık. Bir de sağlam bir artıya çıkart bizi. Gelsin. 25 çarpan ver oğlum. 20 bindeyiz. Düşelim abi, 5000'e çekelim.
Devam et. Hadi be. Uzatmamız geldi. Güzel. Şimdi 11 spin. Hadi oğlum kıpırda. Ya hadi be. Hadi be. Ne tuhaf şeysin öyle ya. Ya biraz var ya, alıyorsan hepsini alma ya. Biraz heyecan ver ya. Devam et. Muz. Üzüm. Güzel. Erik. Yapıştır oğlum. Erik çarpan. Koy şimdi bir yüzden şuraya. Çekiştiriyor ya. Oyun gerçekten felaket çekiştiriyor. Yani öyle böyle değil. Hı. Devam. At muzları. At abi şuraya erikleri çarpanları be. Elmalar. Bak. Yine yaptı yapacağını. Muzlar. At oğlum at, mavi mor falan ne varsa at be. At canını yediğim at ya. At, bu kadar çekiştirme ya. İyi ki varmış yani muz karpuz. Başka da bir şey göremiyoruz. At abi 10.000. Senden korkan senin gibi olsun. Ver. Ver gelsin. Hadi 24. Hadi be. Hadi üzüm, muz, erik, Allah cezanızı versin sizin. Bu kadar da boş geçilmez abi. Bu kadar da sınır dağıtılmaz ya. Bu kadar yapılmaz bu. Elma. Hah, buyur. Ver. Ver lanet ver. Lanetlenmiş bugün. Devam. Karpuz. Heh, gelip karpuz atmıyor ya. Gelip şuraya karpuz atmıyor. Karpuz. Hadi. Koy artık ya. Koy gözünü seveyim. Koy şunu ya. Koy şuraya bir yüz ya.
Müdahale yok. 7000 gelsin. Hadi muz, erik. Yeşiller güzel. Çarpan koy lan. Güzel. Koy oğlum şunları lan. Koy. Mor da indir oğlum. Mor da indir be. Gelsin. Hadi bakalım. Uf, 55 gitti. 55 gitti. At muzu. Güzel. 25'imiz var. Sen sebze meyve indir ya. Bırak çarpanı. Sebze meyve indir. Erik. Baba şuraya bir 100 inmez mi lan? Gelsin abi. Gönder. Sağlam bir artıya çıkart bizi dedik. Başka bir şey istemedik. Yani gerçekten tuhafsın Bonanza. İndir abi. 16 çarpan erik. Hadi be. Ver. Yine kurtardık abi. Yine kurtardık. Bu sefer de kurtardık. Dediğim gibi oyun felaket çekişmeli ya. Felaket abi. Ya alacağız ya gideceğiz. Ver gelsin. Devam et. Muzlar. Hadi. Hadi oğlum hadi. Erik. Ha, çarpan yapıştır. Yapıştır şu çarpanları ya. Görüşürüz Bonanza. Görüşürüz. 12.000 abi. 12.000. Yeterse yeter.
Hadi. Allah cezanı vermesin. Boş beleş geçiyor ya. Lan bir kıpırda lan. At muzu mavi. Güzel, mavi de geliyor. Şimdi erikler. Çok güzel. Koy şuraya bir 100. 12 geldi. 18 geldi. Koy oğlum be. Koy. Neyse içinden geçtik şöyle bir. Gelsin abi. Ver. Ver bakalım. Artıya geçtik tekrardan. Son 4 spinde de bir şeyler yap artık. Bak. Büyülenmiş ya. Büyülenmiş abi ya. Büyülenmiş ya. Ver 6000. Hadi bakalım. Gönder. Koy şuraya çarpanları. Al işte. Devam et. Hadi oğlum. Hadi indir. Al işte. Kasa yaptıracak bana. Kasa yaptıracak, atarım ben. Atarım abi. Yani çok zorladım. Gelmiyor, gitmiyor, etmiyor. Ya bu nedir ya? Vallahi bu nedir ya? Hadi. Yapıştır oğlum. Yeşil çarpan. Gelsin. Ver bakalım. Bittik. Bittik abi. Bittik, buyur. 4800 ver lan. Oli. Ver bakalım. Devam et. Karpuz nerede? Hadi oğlum. Hadi koy şunları be. Erik de ver. Erik de ver. Yeşil de ver. Ver oğlum ver.
Bugün gerçekten beni çok zorladı. Aşırı derecede zorladı. Yani çok artıya da geçemedim ki kaçım gideyim. Hadi. Al müdahale. Al tepe tepe kullan. Bir de böyle deneyelim. At abi at. At bitsin kurtulayım ya. Hiç heyecan vermez mi? At bir şeker daha ya. Arkadaşlar benim oyunum burada biter artık. Yani bir bırakın da bitsin. 47 TL kaldı. Yapacak bir şey yok. Bunun acısını diğer kanalımda çıkartacağım eltisinde. İzlemiş olduğunuz için hepinize çok çok teşekkürler. Yeni kanal linkini de bu videonun yorum kısmına katacağım arkadaşlar. Oradan tabii ki kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Güzel çekilişler, etkinlikler olacak. Sağlık olsun, kaybettik, yapacak bir şey yok. İzlemiş olduğunuz için de hepinize çok çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet.